Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine ilk defa kanalımda, daha önce hiç tüfek videosu çekmedim. Şunu da belirteyim, tüfeklere çok hakim değilim. Tüfekler hakkında fazla çok bilgim yok. Bugün denk gelmişken bir abimizin Bora Barak tüfeğini kutu açılımı gibi, çok tanıtım olmayacak, kutu açılımı, içerik gibi bir video yapacağım arkadaşlar size. Çünkü dediğim gibi bilgim olmayan şeyleri ben size anlatmam. O biraz atmasyon olur. Şöyle biraz yaklaşalım mı? Kutunun içeriğini görelim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle bir harbisi var. Namlu temizleme için. Bir tane beşlik şarjör, bir tane onluk şarjör, bir tane de üçlük şarjör olmak üzere 3 tane şarjörü var. Yalnız bu şarjörler şöyle takozlu arkadaşlar. Yasa gereği takozlu. Şöyle bunlar temizleme kitleri, kullanım kılavuzu falan var bunda. Bunlara çok detaya girmeyeceğim. Şöyle bir de Barak yazılı as kayışı var arkadaşlar. Şöyle koyayım. Tüfeğimizi şöyle elimize alıyoruz. Şöyle ben göstereyim. Bora Barak 99. Böyle kontrollerini yapalım. Zaten şarjörü yok. Tüfeğimiz boş. Güzel, keskin bir tetiği var. Teleskopik bir dipçik var arkadaşlar. Yani kendi boyunuza göre ayarlıyorsunuz dipçiyi. Hani şöyle göstereyim.
Cem abiden de al abla.
Şöyle teleskopik bir dipçik var arkadaşlar. Kendi boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Avlar için ideal. Ben çok böyle bazen domuz avı falan videoları izliyorum. Genelde gerçekten Bora Barak kullanıyorlar. Oldukça sevilen, tutulan bir tüfek arkadaşlar. Bora Barak 99. Ve ayrıca size şöyle bir sürprizim var arkadaşlar. Bu şekilde 20'lik şarjörü var. Yine bu da aynı takozlu. Şöyle. Bu şarjör <clears throat> nasıl doluyor? Onu ben size göstereyim. Şunu sola çeviriyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca bunu tüfeğe takıp size göstereceğim. Şöyle sola çeviriyorsunuz. Çok fazla aşağı inmeyecek şekilde. Dolduruşu bu şekilde. İşte. Evet. Görmüş olduğunuz gibi doldurma şekli bu. Sola çeviriyorsunuz. Çok fazla aşağı doğru çekmiyorsunuz arkadaşlar. Yoksa fişek tam oturmuyor. Fişeklerimizi çıkartalım.
12'lik fişek bunlar arkadaşlar. Şöyle tüfeğimize bir takalım. Tüfek bayağı ağır. Bayağı ağır. Evet. Şöyle ben ayakta göstereceğim. Bu şekilde. Çok değişik bir hava katıyor yani. Değişik bir şey arkadaşlar. Evet, Bora Barak. Yani iri bir insan için bu tüfek ideal. Bana biraz ağır geldi. Şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi. Çıkarttık. Evet arkadaşlar. Bu tüfek hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi tüfekler hakkında çok fazla böyle bir bilgiye sahip değilim. O yüzden size görsel amaçlı kutu açılımı gibi bir şey yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. İzlerken keyif alırsınız. Hepinize keyifli, güvenli atışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.